Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Roblox'ta gamepeas nasıl yapılır onu öğreneceğiz. Şimdi ilk öncelikle burada 3 nokta var. Ona basıyoruz. Sonra da burada masaüstü sitesi var. Sonra da ona bastık. Sonra da burada açılmasını bekleyeceksiniz. Sonra da burada Şuraya diye bir şey var. O da basıyorsunuz. Şimdi basalım. Şimdi bunun açılmasını bekliyorsunuz. Evet, şimdi açıldı. Şimdi burada pasese basıyorsunuz. Passes. Yanlışlıkla bastım. Bir dakika. Şurada pases'e basıyorsunuz. Sonra da burada dosya seçiyorsunuz. Sonra da buraya herhangi gibi bir isim koyacaksınız. Sonra da dosya seçmeyi unutmayın. Alta sakın hiçbir şey yazmayın. Sonra da buradaki preview'e basıyorsunuz. Sonra burada verify upload var. Sonra da burada ayarlar gibi bir şey var. Şurada. Sonra da buna basıyorsunuz. Sonra da geografi diye bir şey var. O da basıyorsunuz. Sonra da burada bir dakika. Şurada Sales diye bir şey var. O da basıyorsunuz. Sonra da buradan istediğiniz gibi Robux'lu şeyler ayarlayabilirsiniz. Ama ilk öncelikle şuradaki şeyi açmanız lazım. Yoksa olmaz. Bunu açıyorsunuz. Sonra da buraya herhangi bir Robux falan yazıyorsunuz. Mesela ben 6 veya da 5 yazayım. Sonra da buradan tekrardan bunu açıyorsunuz. Sonra da şuradaki Save yazan şeye basıyorsunuz. Sonra da burada Session Update diye bir şey yazıyor. Şimdi gelin Starving Artist oyununda deneyelim. Arkadaşlar şimdi Starving Artist'e girdik. Şimdi bakalım. Şuradan bir resim çıkartıp tekrar bakalım. Şimdi burayı silelim. Sonra da tekrardan açalım. T-Rex koyuyorum. Ve şimdi bu işte 5 Robux diye bir şey olacak. Şuna basıyorsunuz. Sonra da paraya basıyorsunuz ve evet, artık burada 5 Robux olarak satabilirsiniz Starving Artist. Bugünlük benden bu kadar. Bu video çok kısa oldu ama şimdilik görüşürüz. Bay bay.